Evet, ben George Biden. Şeytan, şeytan, duy sesimi. Ne diyorsun ulan? Ulan senden bıktım ulan. Her gün cenabet geziyorsun. Ee, Türklere saldırılarını yapıyormuşsun böyle el hareketi bilmem ne. Ee, yakışıyor mu lan şeytan olarak, şeytanın yardımcısı olarak sana? Bana ne yakışmazsın, sen ne karışırsın benim işime? Ulan sen şeytanların yüz karasısın, ben Allah'a hizmet ediyorum. Sen var ya ortalığı birbirine kattın ya. Ya senin kadar şeytan yok. İç savaş, dış savaş hepsi çıktı. Bütün insanlığın kaderini oynuyorsun lan. Şeytan oldu şeytan. Lan ben şeytan olalı senden bıktım lan. Lan ben Allah'ın emrindeyim. Sen kimin emrindesin lan? E, şeytan ne yapayım? Kendimi tutamıyorum. Türklere geçirmek istiyorum. Hewlett Packard'lardan, Casper'lardan, iPhone'lardan, McDonald's'lardan, McDonald's'lardan hepsinden geçirmek istiyorum bir kere. Tutamıyorum kendimi. Erkek sen gel kendini sen tut. Nasıl yani? O zaman kadınlarla da mı? Yani onlara da canım. Ulan seni yemek lazım lan. Sen yakında ölürsün ha. Fazla yaşamazsan böyle. Evet. E, şeytan olur böyle şeyler canım. E, çapkınlıkta her şey mübahtır. Yani nasıl yani? E, her şey mübah olur mu canım? Allah Allah, öyle bir şey. Allah'ın emrinden çıkmayacaksın yani. E, George Biden olmaz öyle şey. Yani olur mu canım? Eskortlar, meskortlar bana göre, tam bana göre. Türkiye çok güzel, kebaplar çok güzel, karılar çok güzel diye. Kebap yemek istiyorum ben. Nasıl yani? Evet. O biçim kadın kebabı, kadın budu yemek istiyorum. Ha, kadın budu yemek istiyorsun. Vay sapık vay. Evet. Zaten bu gelişinden bir sapık olduğum belliydi. İnsan kelleciliği de var mı sende? Var var. Ee, önüme gelen kellesini cart ediyorum. Belli oluyor zaten. F on altılarla Türkiye'yi test ettiğine bakarsa öyle oluyor ki. Başka kaç ülkeyi test ediyorsun? seksen iki ülkeyi mi? doksan iki ülkeyi mi? yüz ülkeyi mi? yüz beş ülkeyi mi? Hepsini test ediyorum. Yola gelmezlerse onları dan ederim. Uçakları bir kaldırırım, öperim. Tayyip'i nasıl yaptım? E, kasetle, şantajla yola getirdim. İki tane eskort taktım koluna. Hemen evet dedi. Fazla dayanamadı kerata, aşkıma. Lan George var ya, senin yatacak yerin yok. Ben şeytan olalı senden ben. Neyse bak ben sana söylüyorum. Ben istifa ediyorum artık. Ondan sonra baş şeytan sensin. Ne yaparsan yap. Öldür, kır, yok, vur, yok et, tamam mı? Ama sonra başına bir iş gelirse kazara Ersin Baba'dan sonra uğrarsın nazara yavrum. Ben sana söyleyeyim. Yani e, tuvalette öpülmek de var. Hep e, dikiziyorsun ama yani bir de öpülürsen ne olacak yani? E, Ersin Baba sana bir yanaşırsa ne olacak yani bilmiyorum yani. Yanaşamaz canım. E, Vallahi geliyormuş herhalde demir atıyla, haberin olsun.
Sağ olun analar. Yedi buçuk aldı korkaklar, iyilerin dostu, kötülerin düşmanı, galiplerin kahramanı Ali Ersin Varol geliyor. Eyvah ben kaçıyorum şeytan. Ben de kaçıyorum ulan. Kaçın ulan alçaklar. Sağ olun Ersin Gazi geliyor. Evet padişahım bu iş sulh bulmuştur. Korkularından donlarına yaptılar, kaçtılar Amerika'dan. <laughs> Ama demir atı nasıl icat ettim arkadaşlar, değil mi? Felaket adamım ben. Mesela dedik canım. Çok sağ olun arkadaşlar. Her şey sizin gülmen için çok sağ olun. Anlamadım.